Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'ın yepyeni paylaşımını getirdim. Sevilen oyuncu bugün reklam çekimi zamanından e, yeni paylaşımlar yaptı. İşte son çekimlerden muhteşem bir kare paylaşan oyuncumuz e, çekimin son fotoğrafını paylaştı. Birbirinden güzel paylaşım yapan Sinem Ünsal'ın reklam çekiminden yeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Uzak Şehir dizisiyle adından söz ettirmeye devam eden güzeller güzeli oyuncu Sinem Ünsal'ın e, yeni set paylaşımlarını ve kamera arkası görüntülerini anında kanalımda bulundurmaktayım. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Yorum ve fikirleriniz de bizim için çok önemli. Bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız bildirim zilini